Yaşamak imkansız yok, saklanamaz imkanı yok. Biz bizleriz ve sihirliyiz, güçle dolu perileriz. Sanki ışıktan ot. Ok. Ben hallederim. Sana ihtiyacım yok. Ah. yapamıyor. Bro var. duvar. Uzun <Sessizlik> süre tutamam. Tamam etrafını kuşatalım. Röntgen görüntüsü. Hiçbir parıltılı kabuk göremiyorum. Haritaların doğruluğundan emin miyiz? Onları kendi ellerimle güncelledim. Durun. Batıda bir şey var. Çok büyük bir şey. Herkes Domino'nun yenilenme törenine katılıyor mu? <laughs> evet. Bir de edebileceğiz. Ah, ışınır dalın. Su altında bile iletişim kurabiliriz. Aa, harika. harika! Hiçbir parıltılı kabuk göremiyorum. Haritaların doğruluğundan emin miyiz? Anne, baba! Onu oradan nasıl alacağız tekne? Çok basit. Nişan alıp atış yapacağım. Harmonik harika bir şey ama burada işe yaramayacak bence. Aa olamaz. Hediyelere evet. bayılır. Herkes <laughs> hediyeye bayılır. <laughs> tüm